Bugün Airfryer'da mısır patlatacağız. Airfryer'da bu da mı olur demeyin. Şimdi videoyu durdurun. Mısır patlar mı, patlamaz mı? Yorumlara yazın ve videoyu izlemeye devam edin. Derece iki yüz. Süremiz on dakika. Süremiz başladı. Süremiz tamamlandı. Tam tamamlanmadan yirmi saniye, on beş saniye önce bir ses duyar gibi olduk ama bilmiyorum patladı mı patlamadı ama mis gibi buram buram bir koku yayıldı. Gerçekten çok müthiş bir koku yayıldı. Evet, son bir dakika kala duyduğumuz ses sanırım buymuş. Tabii siz gerisini de merak ediyorsunuz. Ee, kaç dakikalık program yapalım? Tekrardan ek beş dakika daha program yapıyorum. Tekrardan iki. iki yüz derece beş dakika. Arkadaşlar süremiz doldu. Mısırlarımız, mısırlarımız patlamadı.
Yandı.
Mısırlarımız yanmış. Yani yanmış. Biz ettik, siz etmeyin. Mısırlarımız yanmış. Bari abone oluverin de boşa gitmesin. Yani yangın, yangın, yangın gelmiş. Yani mətbəxdə yangın var. Yani yanmış.